Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi hebli mines salihin febeşşernâhu bi'ulamin halim felemma belagha mâhu sa'ya kâle ya buneyye inni era fil menami enni ezbahuke fenzur mâzâ tera. Kâle ya ebeti if'al mâ tu'meru seteciduni inşaallahu mines sabirin. Sadakallahu aleyhi. Kıymetli kardeşlerimiz, bu geceki sohbetimizin adı Allah'tan salih ve hayırlı evlat istemek. Saffat suresi yüz ve yüz ikinci ayeti kerimelerde Yüce Mevlam şöyle buyuruyor. Ey Rabbim, bana salihlerden olacak bir çocuk bağışla. Biz de ona uysal bir oğul müjdeledik. Çocuk kendisiyle birlikte koşup yürüyecek yaşa gelince İbrahim ona, yavrum ben rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Düşün bakalım ne dersin dedi. O da dedi ki, babacığım emrolunduğun şeyi yap. Allah beni sabredenlerden, Allah inşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Evet kardeşlerimiz, İsmail Aleyhisselam'ın cevabı bu oldu. Kıymetli müminler, insan yaratılmışlar arasında kıymet ve değeri en yüksek olan bir varlıktır. Allah onu en güzel surette yaratmış, akıl gibi üstün yeteneklerle donatmış. Allah'ın iradesini temsil etme görevi gibi üstün bir görevle de görevlendirmiş, yerde ve göklerde bulunan her şey onun hizmetine verilmiştir. İnsana verilen nimetler sayısız derecede çoktur kardeşlerimiz. Hatta bu nimetleri saymak ve dökümünü yapmak mümkün değildir. Nitekim bu durum bir ayette de şöyle ifade ediliyor, ediliyor. Halbuki Allah'ın nimetini saysanız onu saymakla bitiremezsiniz. Nahl suresi on sekizinci ayet-i kerimede Allah böyle buyuruyor. Allah'ın bahşettiği her nimetin hayatımızda ayrı bir yeri ve önemi vardır. İşte bu nimetlerin en önemlilerinden biri de sahip olduğumuz evlatlarımızdır. Çocuklar insan neslinin devamı demektir. Hangi insan neslinin devamı etmesini istemez ki? Bu hiç mümkün müdür? Mutlaka herkes neslinin devamını ister. Çünkü çocuk bir millet için bekadır. Bir ailenin, bir ocağın devamıdır. Nitekim Hazreti Zekeriya kendi neslinin devamı için Allah'tan hayırlı bir evlat istemiş ve kendisine Hazreti Yahya bahşedilmiştir.
Anne ve babaya Allah'ın birer hediyesi olan çocuklar aile bahçemizin gülleridir. Tatlı kokarlar, tatlı kokular saçarlar. Ruha huzur ve sefa veren cennet çiçekleridir çocuklar. Millet denizinin en parlak incisidir çocuklar. Dünya hayatının süsüdür çocuklar. Rabbimiz insanın bu dünyada hoşlandığı en önemli şeyleri sıralarken çocukları da bunlardan biri olarak belirtmiştir kardeşlerimiz. Bakınız Ali İmran suresi on dördüncü ayet-i kerimede Allah ne diyor? Kadınlar, oğullar, yük yük altın ve gümüş, salma atlar, davarlar ve ekinler gibi nefsin şiddetle arzuladığı şeyler insana süslü gösterildi. Bunlar dünya hayatının geçimliğidir. Oysa asıl varılacak güzel yer ancak Allah'ın katındadır buyuruyor Yüce Mevlamız. Yine kıymetli kardeşlerim, Enfal suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bir başka ayette de bakın ne diyor? Malın ve çocukların bir imtihan vesilesi olduğunu bizlere bildiriyor. Bilin ki mallarınız ve çoluk çocuğunuz birer deneme aracıdır. Allah katında ise büyük bir mükafat vardır. İmtihandır. Elbette kıymetli kardeşlerim, elbette kıymetli varlıkların düşmanı da çok olur. Eğer o güzel çocuklar birer fazileti eri olarak yetiştirilmez, iman ve ahlak ile teçhiz edilmez, irfan ve İslam nuru ile beslenmez, Kur'an kalesinin içine girmezse düşmanın zehirli silahlarıyla vurulur ve helak olurlar. İmansız kalbin dümensiz kafasından çıkan zehirli fikirler gençliğin beynini bir akrep kıskacı gibi sıkar ve onu iyi ile kötüyü, hayırla şerri düşünemez hale getirir. Kıymetli kardeşlerimiz, Furkan suresinde müminlerde olması gereken bazı özellikler sıralandıktan sonra onların şöyle dua ettikleri belirtilir. Onlar, ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle diyenlerdir. Kıymetli kardeşlerim, konumuzun başında yer verdiğimiz ayette Hazreti İbrahim'in salih bir evlat vermesi için Allah'a yalvardığı belirtilmektedir. Nitekim Rabbimiz onun duasını kabul ederek uysal bir çocuk, yani Hazreti İsmail'i bahsetmiştir, bahşetmiştir kendisine. İsmail öyle itaatkar bir evlat olmuştur ki babasının rüyada kendisini boğazladığını söylediğinde, babacığım emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın deme cesaretini göstermiştir. Öyle her çocuk kolay kolay sana baba benim boğazla demez. Herkes kaçar.
Siz şimdi çocuklarınıza böyle bir şey söyleseniz ne yaparlar? Kaçarlar. Ama o zaman İsmail Aleyhisselam peygamber zaten Allah'ın emrine teslimiyet gösterdi kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, işte Allah, Allah'tan böyle evlatlar nasip etmesi için dua etmeliyiz. Ancak Yüce Allah'ın böyle evlatları nasip etmesi için bizler de sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Yani sadece sözlü dua ile yetinmemeliyiz. Onları en güzel bir şekilde yetiştirmek için çaba göstermeliyiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir bağışta bulunamaz, bulunmuş olamaz buyuruyor. Bir başka sözünde yine Peygamberimiz diyor ki, çocuklarınıza hoş muamelede bulunun ve onları güzel terbiye edin diyerek evlatlarımıza karşı görevlerimizi bizlere belirtmiştir kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, bu nedenle çocuklarımızın inançlı, sağlıklı, manevi değerlerine bağlı, vatan ve millet sevgisiyle dopdolu olarak yetiştirilmesinde birinci derecede anneler ve babalar olarak bizler hepimiz sorumluyuz kardeşlerimiz. Anne babaların çocuklarıyla ilgili dini ve milli sorumluluklarını ihmal etmeleri ileride onları ve hatta toplumu rahatsız edecek olayların meydana gelmesine sebep olur. Nitekim zaman zaman medyaya ve basına yansıyan olaylar sadece anne babaları değil, hepimizi üzüyor kardeşlerimiz. Bunun için öncelikle anne babalar olarak bizler çocuklarımızın terbiyesine, eğitimine özen göstermeliyiz ve onların kötü alışkanlıklar edinmelerine engel olmalıyız kardeşlerimiz. Yüce Allah bizi şöyle uyarmaktadır. Bakınız Tahrim suresi altıncı ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allah. Ey iman edenler! Kendinizi, ailenizi, kendinizi ve ailenizi yakıtı taş, insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. O ateşin başında gayet katı, çetin, Allah'tan kendilerine verdiği emirlere karşı gelmeyen ve kendilerine emredilen şeyi yapan melekler vardır. Evet kıymetli kardeşlerimiz, Tahrim suresi altıncı ayet-i kerime. Kıymetli müminler, hangimiz evlatlarımızın ahirete, cehenneme girmesine razı olur? Aksine hiçbir ana baba bu güllerin solmasını istemez. Zira çocuklarımızı çok severiz. Onların iyi olmalarını isteriz. Acı ve elem çekmelerini hiçbir zaman istemeyiz. Öyleyse bu dünyada evlatlarımızı çok iyi yetiştirmeliyiz. Onların hem dünyasını hem de ahiretini düşünmeliyiz. Kuşkusuz evlatlarını iyi yetiştirip terbiye edemeyen onlara ahlak ve fazilet aşılamayan milletlerin istikbali geceler gibi korkunç ve karanlık olur kardeşlerimiz. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Onun için cemaatimiz e, Temmuz'un üçünden itibaren bir buçuk ay boyunca e, Diyanet İşleri Başkanlığı camilerine bağlı bütün camilerde çocuklarımıza Kur'an eğitimi verilecektir. Dini eğitim, ahlak eğitimi verilecektir. Her yazın veriyoruz yaz Kur'an kursları. Hepinizin çocuklarını mutlaka camilerimize bekliyoruz. Çocuklarınıza elimizden geldiği kadar Kur'an eğitimi, ahlak eğitimi vermeye gayret göstereceğiz. Onun için kardeşlerimiz çocuklarımıza hassas davranalım, onları takip edelim. En azından camiyi sevdirelim, camiye yollayalım. Efendim e, dini sevdirelim. Bakın derslerimizin arasında şu da var. Öğlende namaz kılma ya da hangi vakite denk geliyorsa kurs, o vakitte namazı tatbikat olarak çocuklarımızla beraber kılacağız. Ve onlara bu şekilde namazda sevdirmeye çalışacağız inşallah kardeşlerimiz. Buna önem gösterelim efendim. Allah hepinizden razı olsun efendim. Geceniz hayır olsun. <coughs>